Peki hocam, hangi kişiler nem ve sıcaklıktan daha fazla etkilenir? Olası etki tehlikeler nelerdir?
Eh, önemli bir soru. Özellikle yaşlı kişiler, yetmiş beş yaşın üstünde olan, yalnız yaşayan ve şişman olan kişiler, akciğer hastaları, bilhassa kronik obstrüktif akciğer hastalığı olan ve astım olan hastalar, kronik böbrek yetmezliği olanlar, şeker hastaları bilhassa, Parkinson hastalığı olanlar, Alzheimer hastaları, yatalak, düşkün ve yatağa bağlı kişiler, dışarıda çalışmak zorunda olan hastalar, hipertiroidi dediğimiz zehirli guatr hastalığına maruz kişiler, kalp yetmezliği tanısı almış kişiler ve koroner dediğimiz kalp damarı tıkalı olan kişiler, gebeler ve küçük bebekler, infantlar büyük tehlike altındadır. Öte yandan e, alkol kullananlarda da risk arttığını biliyoruz. E, bir de ilaçlardan söz etmek lazım. E, bazı ilaçlar özellikle ısı artışında, nem artışında büyük tehlike yaratır. Bunların arasında beta blokör dediğimiz tansiyon ve kalp tedavisinde kullanılan ilaçlar, idrar söktürücüler yani diüretikler, depresyon tedavisinde kullanılan antidepresanlar, bazı cilt hastalıklarında alerjide kullanılan antihistaminik ilaçlar ve yine koroner tedavisinde yani kalp damarı tıkalıysa kullandığımız nitrat grubu ilaçlar tansiyon düşüklüğüne ve baş dönmesine neden olabilir. Peki nasıl oluyor da bu tehlikeler artıyor sıcakta? En mühim e, netice e, dehidratasyona bağlı trombüs eğilimi yani pıhtılaşma eğiliminin damarlarda artmasıdır. Özellikle beyin damarlarında ve kalbi besleyen koroner damarlarında pıhtılaşma eğilimi artarsa oluşan pıhtı felç nedeni olabilir ya da enfarktüs, kalp krizi nedeni olabilir. Ve diğer yandan dehidratasyon durumunda e, özellikle atrial fibrilasyon dediğimiz ritim bozukluğunun da oluşma riski artmakta ve felce neden olmaktadır. Yani e, bu e, hem ısı artışı ve nem artışı ciddi sorunlara neden olabileceğini unutmamamız gereken konulardır.
Teşekkür ederiz.